Allahu Teala'nın dışında bazı isimlerin kullanılması caiz değil. Asla caiz değil. Rahman, Samet. Bazıları caiz. Bazıları caiz. Kullanılmış çünkü. Mesela Rauf kelimesi. Rauf, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında kullanılmış. Rahim kelimesi kullanılmış. Buna benzeyen bazı kelimeler var. Ama bütün Esma-i Hüsna'nın hepsi aynı değil. Kerim. Kerim kullanılmış. Yani Kerim cömert demek zaten. Ama diğerlerinin manası açısından insanlara uymayacak manaları var. O yüzden kullanılmıyor.
Caiz mi olmaz diyorsun?
Caiz olmaz. Samet demek mesela. Samet.
Şey de var mesela. Kimliklerinde sadece Samet yazıyor.
Tabii caiz değil yani. Onun.
Sametler de var ama.
Tabii insanlar artık manasını anlamıyor da. E, güzel bir şey değil yani. Ya millet manasını bilmiyor. Mana, manası hiçbir şeye muhtaç, muhtaç olmayan demek, demektir. Samet, Samet demek. Bu Allah'a mahsus bir e, ifade. E, şey de öyle. Rahman. Rahman e, nimeti herkesi kapsayan, mümin, kafir herkese nimet veren demek. Böyle bir özellik Allah-u Teala dışında başka bir varlıkta olmaz. Ama Rahim, müminlere merhamet eden manasında olmakla beraber merhametli manasında da kullanılıyor. Merhametli. İnsanlar merhametli olması mümkün yani. İnsanlar merhametli olur.